Eğer proton sayısını soruyorsa arkadaşlar toplam elektronu saymamız lazım. Sadece son yörüngeyi değil. Son yörüngede 6 elektronu var. Proton 6 demiş, yalan. 6 tane son yörüngede var. 2 tane de iç yörüngede var. Toplam 8 elektronu var. O zaman 8 elektronu varsa 8 de protonu vardır. A şıkkı gitti. X 16 ile izotop mudur? Bilemeyiz arkadaşlar. Bizim elimizdeki X atomunun kütle numarasını bilmiyoruz. Kütle numarasını bilmediğimiz için izotop olup olmadığını da bilemeyiz. X eksi 2 iyonu olsaydı proton sayımız 8 olduğu için o zaman elektron sayısı da 10'dur. 10 eksi 2 8'e eşit olacak. O yüzden C şıkkı doğru. Lewis gösteriliminde bu son yörüngede 6 elektron olduğu için 6A grubundadır arkadaşlar. Ve 6A grubu da 2 bağ yapar. Dolayısıyla burada 1 bağ yaptırmış. D yalan. Sadece iyonik yapar diyor. O da yalan. 6A ametaldir. Ametaller ametallerle kovalent bağlı bileşik yapar ama metallerle iyonik bağlı bileşik yapar. Doğru cevabımız C şıkkı dedik.